Muhterem kardeşlerim, Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı seviyor musunuz diye sorulduğu zaman herkes biz Allah Resulü'nü canımızdan, malımızdan, eşimizden, evladımızdan daha çok seviyoruz diyoruz. Peki Allah Resulü'nü sevmek demek ne demektir aziz kardeşlerim? Sadece Allah Resulü'nü sevmek dil ile ikrar mıdır? Ben Allah Resulü'nü seviyorum demek midir? Yoksa Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellemin davasına sahip çıkmak, İslam'ın dünyanın yeryüzünde her tarafa ulaşmasını sağlamak, kendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyesini yaşamak ve onun ahlakıyla ahlaklanmaktır Hazreti Muhammed'i sevmek. Hazreti Muhammed'i sevmek, Hazreti Muhammed'in davasına sahip çıkmaktır. Hazreti Muhammed'i sevmek, İslam'ın nurunu her tarafa yaymaktır. Muhammed Mustafa'yı sevmek, Kur'an-ı Azimuşşan'a hizmet etmektir. Ama aziz kardeşlerim, bu hizmeti yaptığımız zaman da kendi nefsimizi de unutmayacağız işin içerisinde. Dilinde zikir, gönlünde Kur'an ama dilinde hiçbir zaman peygamberin ismi düşmeyip de peygamberin hayatına aykırı yaşayan binlerce insanlar vardır. Milyonlarca insanlar vardır. Aziz kardeşlerim, peygamberi sevmek Hazreti Ebu Bekir olmak ister. Peygamberi sevmek Bilal-i Habeşi olmak ister. Peygamberi sevmek Hazreti Ayşe validemiz olmak ister. Peygamberi sevmek malıyla canıyla yanında olan Hazreti Hatice olması gerekir aziz kardeşlerim. Bakınız aziz kardeşlerim, peygamberi sevmek ölüm döşeğine yatıp müşrikleri aldatan Hazreti Ali olmak gerekir. Gözünü kırpmadan onun yatağına yatıp Allah Resulüne gelecek zararı ben çekeyim diyebilmektir aziz kardeşlerim. Bugün yeryüzünde Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellemin adını ağzına almaktan imtina eden, Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve selleme düşmanlık eden, hatta ve hatta ileri gidip Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi inkar edip ona küfredenler bugün maalesef toplumumuzda yaşamakta, içimizde yaşamaktadır.
Bugün acaba yanımızda Allah Resulüne hakaret eden birisine biz de ona karşılık verebiliyor muyuz? Onun ağzının payını vermeye gayret edebiliyor muyuz? Hazreti Ömer radıyallahu anhuma soruyor Allah Resulü. Ya Ömer, sen beni ne kadar seviyorsun? Ya Resulallah, seni anamdan, babamdan, eşimden, çocuğumdan, malımdan, mülkümden daha çok seviyorum ya Resulallah. Ya Ömer, ya canından da daha çok seviyor musun? <coughs> Vallahi ya Resulallah, onu hiç düşünmedim diyor. Eğer ahirette, cennette benimle beraber olmak istiyorsan, beni canından daha çok seveceksin ya Ömer diyor. Hazreti Ömer, ya Resulallah, bugünden sonra seni canımdan da daha çok seviyorum ya Resulallah diyor. Peki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bizim sevgimize ihtiyacı mı vardır? Onu Allah sevmiş, onu meleklere sevdirmiş. Onun bizim sevgimize ihtiyacı yok aziz kardeşlerim. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kişi sevdiğiyle beraberdir. Kim dünyada kimi severse ahirette onunla beraberdir. Siz ahirette cennete gitmek istiyorsanız, siz ahirette amel defterinizin sağ tarafınızda verilmesini istiyorsanız, siz yarın kıyamet gününde mahşer yerinde o sıcağın altında beklemek istemiyorsanız, Liva-i Hamd sancağı altında yer almak istiyorsanız, Kevser ırmağında bir yudum su içmek istiyorsanız, Muhammed Mustafa'yı seveceksiniz. Onu hem de öyle seveceksiniz ki, canınızdan daha çok seveceksiniz. Birisi size hakaret ettiği zaman o hakareti sinenize çekeceksiniz. Ama birisi sizin yanınızda Muhammed Mustafa'ya tek kelime ettiği zaman ona karşı koyabilecek misiniz? Habbab bin Eret gibi iki küreğinizin arasına kor ateşi konulduğuna dayanabilecek misiniz? Bilal-i Habeşi gibi Mekke'nin sıcak çöllerinden sizi işkenceye yatırıp karnınızın üzerine taş koyup Muhammed'i inkar et dediğinde Muhammedur Resulullah diye bağıracak mısınız?
Hicret emrini Allah'tan aldığı gün öğle sıcağında Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhum'un evine varıyor. Ya Ebu Bekir, Allah'tan bana hicret emri geldi. Ben de Mekke'den Medine'ye hicret edeceğim dediği zaman Hazreti Ebu Bekir ağlayarak ya Resulallah seninle beraber ben de var mıyım dediğinde, evet ya Ebu Bekir sen de varsın dediğinde Hazreti Ebu Bekir hüngür hüngür ağlamaya başlıyor. O zaman nişanlısı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nişanlısı Hazreti Ebu Bekir'in kızı Hazreti Ayşe validemiz diyor ki vallahi ben ilk defa sevincinden ağlayan insan gördüm diyor. Sevincinden ağlayan insan gördüm diyor. Babamın Hazreti Muhammed'le beraber Mekke'den Medine'ye hicret ettiğinden dolayı, edeceğinden dolayı hüngür hüngür ağladığına şahit oldum diyor. Sevr mağarasında sadece Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a zarar vermesin diye kendi canını feda eden, yılanla mücadele eden Ebu Bekir olabilecek miyiz biz? Bugün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ismi ezanda okunduğu zaman işimizi gücümüzü bırakıp o Muhammedur Resulullah denildiği yere koşabiliyor muyuz aziz kardeşlerim? Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin günde beş defa mescitte secdeye vardığı bir yerde acaba biz varabiliyor muyuz? Hazreti Muhammed gibi İslam davasına sahip çıkabiliyor muyuz? Hazreti Muhammed gibi Kur'an davasına sahip çıkabiliyor muyuz? Bugün aziz kardeşlerim, ne yazıktır ki Kur'an'a hakaret edenler, Kur'an'a küfredenler, Kur'an'a tekme atanlar, Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselama hakaret edenler hiçbir cezayla karşılaşmamaktadırlar. Ama fani bir insana bir hakaret edildiği zaman apar topar cezaevlerine tıkılmaktadır. Bunları hiç düşünüyor muyuz? Bugün Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemin davasına sahip çıkamıyoruz aziz kardeşlerim.